Kimi İstanbul'da, kimi Ankara'da.
He.
Vallahi kimi Eskişehir'de.
Buranda ağrım var.
Ağrı yok amına koydum. Ağrı yok oramda arkadaş, sürtme yalnız.
Yok nasıl?
Amına vallahi sürtme sürtme, ağrı yok. Vallahi yok, ağrı yok.
Ne diyeceğim burası?
Ne amına koyduğum bir tövbe olsun ya Resulallah Resulallah.
Ay yok onun için şurada dedim.
Lan arkadaş amına koyayım, bırak şunu la.
Yok.
Bunu kim dedi size ya? Kim duyurdu bunu?
Yok.
Amına koydum vallahi duyurdu size bunu. Mesela sen mi dedin yoksa la amına koyduğum bir dur la. Ulan arkadaş vallahi mahvettin beni.
Yok bir şey olmaz.
Amına koyayım bırak şunu la. Allah Allah.
Bu yaşta.
Amına bu yaşta 82 yaşta vallahi. Tövbe olsun.
Peki nereden?
<laughs> Vallahi artık yumruk kadardan bu dert bende.
Nereden oldu bu tik? Ya şöyle mi?
Vallahi amına koydum bu yerde gidiyor işte. Ne yapacak arkadaş la?
Askerde bir sorun oldu mu?
Vay!
Ne oldu?
Be amına koydum. Tövbe subaylar koyuyor beni. <laughs> Lan arkadaş.
Başka? <laughs>
Lan Mesut. Ha.
Tak deyince ne oluyor?
Amına koydum vallahi.
Takada mı kızıyorsun?
Vallahi. E?
Tak deyince de ne oluyor?
Amına koydum bir şey olmuyor, ne olacak? Lan amına koydum bir de. Ama arkadaş yeter kadar vallahi hastayım.
Tamam peki. Hadi görüşürüz inşallah.
Tamam sağ olun. Sağ olun. Çok çok selam. Hadi güle güle.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi güle güle. Sağ olun arkadaş.
Takmak yok, takmak yok öyle.
Hatıra kalsın. Nasıl olsa ölücü kalan yakında.
Yok Allah büyük inşallah.
Hatıra kalsın ama arkadaş.
Hadi görüşürüz.
He?
Hadi görüşürüz la.
Sağ ol. Sağ ol hadi.
Hadi Allah'a emanet. Tak.
Amına koyduğum bir dur la.
Si no vuelve, nunca fue tuyo. Entonces sigue mi sabio consejo. Y tu recuerdo.